Bugün burada bu Covid on dokuz pandemi sürecinde hayatını kaybeden sağlık emekçileri anısına e, TransAnatolia yarışına katılacağız. Bu temayla giydirilmiş bir aracımız var. E, ben Eczacı Barış Sönmez ve kopilotum Doktor Lami Günay abimizle beraber ekip olarak e, TransAnatolia iki bin yirmi bir yarışına katılacağız. Eskişehir'den başlayıp Kars'a kadar gidecek olan bu yarışta e, halkımıza maske, mesafe, hijyen ve özellikle aşı olma konusunda desteklerini beklediğimizi ifade eden bir aracımız var. O şekilde gidilmiş bir aracımız var. Bu aracımızla beraber buradan Eskişehir'e gidene kadar iller üzerindeki İl Sağlık Müdürlükleri, eczacı odalarına uğrayarak Eskişehir'e gideceğiz. on dört Ağustos'ta da Eskişehir'de başlayacak olan e, Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu ve Gençlik ve Spor Bakanlığımızın resmi yarışı olan Transanatolia'da Eskişehir'den Ankara'ya, oradan Çorum'a, Çorum'dan Sivas'a, Sivas'tan Erzincan'a, Erzurum'a, en sonunda Kars Sarıkamış'a kadar sekiz günlük bir yarış olacak. Biz özellikle halkımızdan, biz eczanelerimizde, hastanelerimizde onlar için bekliyoruz, onlara hizmet ediyoruz. Onlar da lütfen maske, mesafe, hijyen ve özellikle aşı konusunda biraz daha dikkat göstererek bize yardımcı olsunlar. Bu Covid pandemisinden hep beraber kurtulabiliriz, beraber başarabiliriz. Bize verdiğiniz destek için de çok teşekkür ederiz.
Barış Bey hoş geldiniz belediyemize.
Eyvallah.
Doktorum hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Şeref verdiniz.
Sağ olun, var olun.
Ee, tabii e, İskenderun'dan yola çıkıp e, buraya kadar geldiniz. Aslında kendiniz için bir şey yapmıyorsunuz.
Eyvallah.
Bizler için yapıyorsunuz, halkımız için yapıyorsunuz, vatandaşımız için yapıyorsunuz. Biliyorsunuz e, çok önemli bir süreçten geçiyoruz. E, dolayısıyla biz bu hastalığı nasıl yenebiliriz? Ancak aşı olmayla yenebiliriz. E, yolunuz yolumuzdur. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederiz.
E, sizler için dua edeceğiz. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkürler.
Sizin için dua edeceğiz.
Çok sağ olun.
Kalbimiz sizlerle beraber.
Lütfen aşı olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, kesinlikle aşı olalım. Genç, yaşlı, kadın, erkek demeden mutlaka aşı olmalıyız.